Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün elimde Razer'ın en son çıkarmış olduğu oyuncu kolu Razer Wolverine V üç turnuva versiyonu var. Bu kol arkadaşlar içerisinde barındırdığı özelliklerle ve fiyatıyla gerçekten dikkat çeken bir kol. Hatırlarsanız iki hafta önce serinin en güçlü kolu V üç Pro'yu da detaylı bir şekilde kanalda incelemiştim. Ve ayrıca V iki Pro ile de güzel bir şekilde karşılaştırmıştık. O videoyu izlemek isteyen arkadaşlar henüz izlemediyseniz açıklamalar kısmına linkini bırakacağım, oradan bakabilirsiniz. Ve arkadaşlar elimde ayrıca Razer'ın Kishi Ultra oyuncu kolu da var. Bunun için özel bir bölüm yapacağım. Arkadaşlar bu kolda zaten özellikleriyle V üç Pro ve V iki Pro'ya bayağı benzer. Birçok tuş takımlarındaki birçok özellik aslında aynı teknolojide yapılmış. Sadece arka tuşlarında bazı değişiklikler var. Bir de teleskopik kontrolcü diye geçiyor. Ürünü ayırıp içerisine cell phone, cep telefonumuzu koyabiliyoruz. U S B tip C ile çalışıyor. Hem iPhone'ların en son çıkanları hem de birçok Android'le de uyumlu. Onun için de özel bir bölüm yapacağım ve ayrıca ürünümüz o kadar geniş ki iPad mini'yi de içerisine alabiliyor ve çok büyük bir ekranda oyun oynama zevkini bizlere yaşatıyor. O video için de beklemede kalın. Yalnız incelememizin bugünkü ürünü V üç turnuva versiyonu arkadaşlar. İsterseniz şöyle bir kutu içeriğine bakalım. Daha sonra V üç Pro ile aralarındaki farklar nelermiş ki yarı yarıya daha ucuz. Bakalım Razer bizden bu yarı yarıya fiyat için neler almış. E, detaylı bir şekilde inceleyelim. Evet arkadaşlar, iki kolu incelediğimiz zaman aralarındaki ilk farklardan biri V üç Pro bir taşıma çantasıyla gelirken artık V iki Pro'da bu çantanın gelmediğini görüyoruz. Ayrıca V üç Pro biliyorsunuz wireless teknolojisiyle çalışıyordu. Kabloyla çalışmasının yanı sıra içerisinden gelen U S B dongle'ı hem Xbox'a bağlayabiliyorduk hem de P C'ye bağlayarak kablosuz bir şekilde oyunda oynayabiliyorduk. Yalnız üründen bin hertz'lük polling rate, yani en hızlı şekilde tepkime süresini alabilmek için ürünü P C'ye kabloyla bağlamamız gerekiyordu ve maalesef Xbox'ta bu kadar hızlı çalışmıyordu. Bugün elimde olan turnuva versiyonu sadece kabloyla çalışıyor arkadaşlar ve kablosu da tam üç metre uzunluğunda ve bir önceki V üç Pro'nun böyle kumaşımsı yapısının yanı sıra plastiğimsi ki aslında ben böyle kabloları daha çok seviyorum kaliteli oldukları sürece ve siz de tahmin etmişsinizdir, Razer kaliteli bir firma ve burada koyduğu kablosunun kalitesi de gerçekten başarılı. Yani uzak bir şekilde Xbox'ınıza veya televizyondan veya monitörden oyun oynadığınız zaman size o gerekli olan mesafeyi sağlayabilecek uzunlukta bir kabloyla göndermiş. Evet arkadaşlar, bir diğer fark da Razer Wolverine V üç Pro'nun gördüğünüz gibi buradaki Razer yazısının ışıklandırılması. İsterseniz şöyle açayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Razer yazısı Chroma R G B ile çalışıyor. Bir önceki versiyonu olan V iki Pro'da biliyorsunuz bu yan taraflarda yanıyordu. Bunu da açalım isterseniz.
Evet, bu şekilde ışıklarımız vardı. Artık Razer Wolverine V üç Pro'da ışıklar avuç içinde kaybolmayacak şekilde direkt firmanın adını yazan Razer olarak burada karşımıza çıktı ve uygulamasıyla birbirinden farklı renk efektlerine ve renklere de koyabilip aynı zamanda tamamen de kapatabiliyorduk. Gene dediğim gibi açıklamalarda videosunu koydum arkadaşlar, oradan bakabilirsiniz. Yalnız V üç turnuva versiyonunda artık Razer Chroma R G B özelliğini çıkarmış gibi gözüküyor. Çünkü artık Razer yazımız herhangi bir şekilde ışıklandırmaya sahip değil. Aklınızda olsun. Bir diğer farklılık da Y X A B aksiyon tuşlarımızın artık karartılmış siyah bir e, tuş mekanizmasıyla gelmesi. Burada daha çok kozmetik bir fark var. Yalnız basış hissiyatı olarak ben V üç Pro'yu biraz daha dirençli buldum ki bir önceki videomda bahsetmiştim. Bu bastığımdaki o geri bildirim dirençli olmasından dolayı benim daha çok hoşuma gitmişti. Yalnız bu sizi aldatmasın. V üç turnuva versiyonda gerçekten çok başarılı. Zaten altlarında yatan teknoloji aynı teknoloji, Mecha Tactile adını verdiği hem klasik membran hem de micro switch tuşlarının karışımını kullanıyor burada Razer ki birden fazla firma da kullanıyor arkadaşlar. Mesela daha sonraki bölümlerde size özel bir kolun tanıtımını yapacağım ki elimde birbirinden farklı modelleri var. Bunlardan biri Flydigi Vader V üç Pro ve diğeri de Flydigi V dört Pro arkadaşlar ki V dört Pro gerçekten inanılmaz bir kol. Belki şu an incelediğim koldan daha daha iyi bir kol olabilir. Ee, onun için de beklemede kalın arkadaşlar. En kısa zamanda onun videosunu da yayınlayacağım. Arkadaşlar ayrıca elimde Control Freak firmasının ürettiği birbirinden farklı thumbstick topper'ları var. Her ne kadar bütün bu ürünler aynı amaca hizmet etse de aralarındaki bazı farklılıklardan dolayı daha değişik oyun türlerine hitap ediyorlar. Elimde ayrıca Control Freak firmasının ürettiği Precision Ring'leri de var arkadaşlar. Bu Precision Ring dediklerimiz thumbstick topper'larının arasına girerek özellikle sniper tarzı oyunlarda bize o hassas ayarları yapmamızı, hassas nişan almada bize bayağı yardımcı oluyor. Bu tarz aksesuarları da göstereceğim özel bir videoda yapacağım. Ayrıca Vader Pro versiyonlarını incelediğimde ki elimde birbirinden farklı versiyonları var bu kolların. O, o videoma da belki eklemeyi düşünüyorum. Merak ediyorsanız arkadaşlar siz de yorumlarda yazın bu tarz videolar görmek istiyorsanız veya değişik ürünlerin incelemesini, ben de ona göre bir sonraki inceleme videolarımda bu tarz ürünleri de kanalıma kazandırırım sizler için. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi V üç Pro Mecha Tactile sekiz yönlü D-pad tuşuyla da geliyordu ki bu D-pad'imiz biraz zeminden yukarıdaydı. Bu da bize dövüş oyunlarında avantaj sağlıyordu ve gerçekten hem geri bildirimi hem o dövüş oyunlarındaki bize kombolardaki yardımcı oluşu hem de çıkardığı ses de benim çok da hoşuma gidiyordu. Aynı şekilde gene V üç turnuva versiyonunda da aynı tuş takımı aynı kalitede yer alıyor. Onun dışında thumbstick tuşlarımızda artık biliyorsunuz Hall effect arkadaşlar. Yani çubuk kayması problemi büyük bir ihtimal ortadan kalkıyor. Evet arkadaşlar, biliyorum bazı problemler yaşayan arkadaşlar olmuş. Bu problemleri ben şu an için hiçbir şekilde yaşamıyorum. Ama bu demek değildir ki bir sonraki cihazda böyle problemler yaşanmayacak. O yüzden benim size tavsiyem Türkiye'den herhangi bir şekilde ürün aldığınızda garantisine önem vermeniz. Şu an elimde bulunan bu Razer ailesi arkadaşlar hep bir yıl garantiyle geliyor. Siz de ürünü bir yıl garantiyle alırsanız emin olun eğer böyle bir problem varsa bir iki haftada zaten anlamış olacaksınız ve bu yüzden değiştirmeyi çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ama ürünü biraz daha uygun olsun diye farklı bir açıdan alıyorsanız o konuda maalesef size yardımcı olamayacağım. Çünkü benim aldığım ürünlerin hepsinin ya bir ya da iki yıl garantisi var arkadaşlar. Özellikle garantili satan yerlerden alıyorum. Bir sonraki farklılığımız ise artık topperlarımızın V üç Pro'da değişebilirken turnuva versiyonunda değişmemesi. Olur da topperları değiştirmek istiyorsanız maalesef şu an size gösterdiğim gibi kendi topperlarınızı almanız gerekecek arkadaşlar. Bunu da not edin çünkü bir diğer farklılık da bu. Bunun yanında Razer arkada kullandığı fare tıklamasına sahip. Razer'ın ki meşhur farelerinin o geri bildirimi, o çıkardığı seslerle ünlüdür zaten. Aynı teknolojiyi V üç Pro'nun yanı sıra V üç turnuva versiyonunda da kullanmış ki ayrıca gene dediğim gibi arkadaşlar ürünü tuttuğumuzda şu parmaklarıma denk gelen yerlerin ergonomisi o kadar iyi ki yani kesinlikle yanlış bir yere basma gibi problem yaşamıyorum ve bugüne kadar gene dediğim gibi en iyi arka pedal tuşları e, yerleştirilmesine sahip kol V üç Pro ve turnuva versiyonu, ama gene dediğim gibi buna çok benzeyen kollar da var. Fiyat olarak da uygunlar ve zaten Vader serisi de bunlardan biri ki içerisinde barındırdığı özelliklerle belki birçoğunuz Razer'a oranla çok daha seveceksiniz. O yüzden o tarz videoları da izlemek istiyorsanız o bildirim çanına tıklayarak videoyu yayınladığımda en kısa zamanda haberdar olabilirsiniz. Ve ayrıca arkadaşlar e, istiyorsanız gelin videomun arasına o bir önceki videomda e, şanslı bir arkadaşa güzel bir altmış bit do'dan oyuncu kolu vereceğime söz vermiştim. İsterseniz hemen kısaca bir çekilişini yapalım. Şanslı arkadaşı yayınlayalım ve daha sonra kolumuzun incelemesine devam edelim. Arkadaşlar bu arada bazı arkadaşlar tabii birbirinden farklı yorumlar yapıyor aynı videoya. Ben seçim yaparken sadece her kişiden adil olması için bir yorum kullanıyorum. O yüzden hani yorumların sayısı fazla ama yoruma katılan arkadaşların sayısı az olabilir. Farklılık oradan geliyor.
Evet, Çağrı dokuz yüz seksen bir, tebrik ederim. Seninle Instagram'dan ve YouTube topluluk sekmesinden temasa geçeceğim. üç dört gün içerisinde lütfen bana dönüş yap. Eğer dönüş olmazsa bir sonraki arkadaşı tekrar seçer ve yedek arkadaşa ürünü veririz. Şimdiden ürünü iyi günlerde kullanmanı diliyorum. Ürünün bir sonraki özelliğine baktığımızda iki kademeli olan trigger stoplarını görmekteyiz arkadaşlar. Her iki üründe de bu özellik mevcut. Burada Hyper Trigger ismini verdiği gene bu Razer'ın fancy, kendine öz böyle ürünün satışını herhalde arttırmak için e, özel bir isim kullanmış burada. Bu Mecha Tactile, Hyper Speed tarzı isimler tabii kulağa hoş geliyor arkadaşlar. E, eğer olur da yarış oyunu oynamak istiyorsanız buradaki trigger stop'ımızı e, uzun mesafeye alarak basışlarımızdaki hassasiyeti uzatabilir ve böylece yarış oyunu oynarken gaz ve frene basmadaki hissiyatınızı arttırabilir. Eğer F P S tarzı hızlı etkileşimli oyunlar oynuyorsanız da trigger stoplarımızı birinci kademeye getirerek gördüğünüz gibi çok kısa bir şekilde anında aktif olacak şekilde ayarlayabilirsiniz ki yani şu an yüzde beş bile neredeyse dokunmuyorum ve oyun oynarken direkt ateş edebiliyor arkadaşlar. Yalnız oynadığınız oyuna göre bunu iyice düzenlemeniz lazım. Bazen parmağınızı ağrıtabiliyor çünkü siz o oyunun da heyecanıyla biraz şiddetle basıyorsunuz ama o kadar kısa mesafede hemen kabul görüyor ki yüzde beş gibi falan. Ee, uzun dönemde parmağınızı ağrıtabiliyor, en azından benim öyle oldu. Her iki ürünümüz de üç buçuk milimetrelik ses çıkışıyla geliyor. Olur da Bluetooth kablosuz kulaklık kullanmıyorsanız veya U S B dongle'ınız yoksa kulaklığınızda kablolu kulaklık kullanıyorsanız ve bilgisayarınız veya Xbox'ınıza bağlamak istemiyorsanız direkt olarak kablo çıkışınızı her iki üründe de içerisinden gelen üç buçuk milimetrelik jack çıkışına bağlayabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar ergonomi olsun, tuşlarının özelliği olsun hemen hemen birbirine çok yakın iki üründen bahsediyoruz. Ayrıca arkadaşlar V üç Pro'nun ağırlığı V üç Turnuva versiyonuna göre ortalama elli gram daha ağır. Bunun yanında V üç Turnuva versiyonunun ağırlığı V iki Pro'ya daha yakın. Ee, bu yüzden dolayı bu V üç Pro aslında benim daha çok hoşuma gidiyordu. Niye? Çünkü ben zaten kendimde ağır kollardan hoşlanıyorum. Bunun yanı sıra arkadaşlar her iki ürünü de aynı uygulamaya bağlayarak hemen hemen aynı özelliklerini değiştirebiliyoruz. Titreşim özelliği gayet güzel. Ayrıca isterseniz titreşimi tamamen de kapatabiliyorsunuz. Üzerinde gördüğünüz ki özellikle şu makro tuşlarımız da ki Razer burada güzel bir şey yaparak ekstra iki makro tuşunu da üst trigger'ların ve shoulder tuşlarının yanına koyuvermiş ki her iki kolda da aynı özelliklerle çalıştırabiliyoruz. Tuş olarak herhangi farklılıklarımız yok. Sadece aksiyon tuşlarımızın kozmetik olarak görünüşü farklı ki benim aslında daha çok hoşuma gitti. Ve hissiyat olarak da sanki V üç Pro bana biraz daha bir kademe daha iyi geldi gibi. Ama kesinlikle e, bu kolu seversiniz arkadaşlar, onu söyleyebilirim.
Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi Razer Wolverine V üç Turnuva Edition sekmesine basarsak buradaki ismi isteğimize göre değiştirebiliyoruz. Ben bunu aynı Razer Wolverine V üç Turnuva versiyonu olarak sabit bırakacağım. Ayrıca burada gördüğünüz gibi otomatik olarak atanmış profil bir özelliği var ki ürüne farklı profiller ekleyebiliyoruz. İsterseniz gelin yeni bir profil oluşturalım. Mesela profilimizin ismi F P S modu olsun. E, peki derseniz ki bunu nasıl ayarlayacağız? Buradan F P S'in üstüne basmanız gerekiyor ve daha sonra edit diyerek bunu ayarlamaya başlayabiliriz. E, fazla bir özellik yok arkadaşlar ama eminim ki birçok kişinin ihtiyacını karşılayacak seviyede Razer bir uygulamayı yapmış. Assign Buttons tuşuyla burada gördüğünüz bütün tuşlara kısa yollar atayabilirken Thumbstick Settings'e de thumbsticklerimizin ayarlarını değiştirebilir. Haptic Strength'ten de, e, ürünün titreşimini farklı kademelerle ayarlayabiliyoruz. Onun dışında en önemli özelliklerinden biri ürünü kabloyla P C üzerinde kullandığımızda polling rate'i Xbox'taki gibi iki yüz elli yerine bilgisayarda tam bin hertz'e çıkarması. Bunu yapmak için de Wired Control Settings'e giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi direkt seçerek tamama basarak modunuzu değiştirebilirsiniz. Fiyat olarak, daha doğrusu Amerika fiyatı yüz doksan dokuz dolar artı K D V ki benim yaşadığım eyalette K D V'ler yüzde altı nokta yirmi beş. Bir sonraki eyalete geçtiğimizdeki New Hampshire, orada da K D V yok arkadaşlar. Yani yüz doksan dokuz dolar ve Razer Wolverine V üç turnuva versiyonunda doksan dokuz dolar. Yani hemen hemen yarı yarıya fiyatlarımız var. Tabii Türkiye'de işler biraz değişiyor. Ortalama iki katla çarpılıp üstüne bir de o günkü döviz kurundan otuz iki, otuz üç, otuz dörtle de çarpmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu arada Razer gerek Wolverine V üç Pro gerekse de V üç Turnuva Edition'ları için birbirinden farklı kozmetik kapaklarla da karşımıza çıkıyor. Birbirinden farklı dizayn ve desenlerle artık kollarımızı da istediğimiz gibi değiştirmemize de olanak sağlıyor. İsterseniz gelin elimde bulunan birbirinden farklı P C kontrolcülerinin seslerine daha yakından bakalım.